Herkese merhabalar. Ben Bora. Bugün Feed the Beast'e devam ediyoruz. Bölüm arasında yaplarımdan başlayayım her zaman gibi. Şimdi öncelikle şunu şuraya koyalım bir önce. Bunu yaptım. Iron Rapier. Bir tane üstüne Diamond şeysi koydum. Diamond'la modifiye ettim. Sonra şuraları kastım biraz. Hayvan çiftlikleri, hayvan yerlerini. Çiftlik deyince hata alıyoruz. Bir önceki bölümde koymuştuk. Bunların sayısı arttı. Koyun yerini yaptım. Şimdi bu bölümü önce şeyle başlamayı istiyorum. Obsidian kazarak. Kazmayı daha yeni yaptım. Yanımda yalnız hiçbir şey yok ya. Abo. Birkaç şey lazım koyacak yerlerin üstüne. Tamam, bu yeter. Bayağı derin yerler. Şimdi ha bu arada biliyorsunuz yeni canavarlar geldi arka. Dimetrodon geldi. Eğittim bir tane ondan. Sonra bir tane Dung Beetle geldi. Dung Beetle bokları yiyor, gübre yapıyor. Abi ya. Böyle güzel bir yanı var. Bir de işte biraz petrol yapıyor da petrol çok az yapıyor ama aslında gübre önemli. Diğeri de üstüne binemiyorsun. Ama yanında durduğunda hava sıcaksa soğuk yapıyor, soğuksa sıcak yapıyor birazcık. Çünkü mantığı da şöyleymiş. Baktım wiki'ye. Yani mantıksız geliyor kulağa ama sebebi de şuymuş onda. Üstünde onun böyle hayvan gibi yele var. Yanında durduğunda işte rüzgarı kesiyormuş. Veya güneş varsa yanında durduğunda sana gölge yapıyormuş. Mantığı buymuş. Pek mantıklı mı değil. Ama güzel hayvan. Eğittim ondan da. Lav da amma derinmiş ya.
Portal yapıyoruz farkındaysanız eğer. Bu arada şeyi çözdüm. Missing texture sorununu da çözdüm. Gözümüz aydın. Bunun hakkında da video yapacağım. Bir tane forum Minecraft Türk'te baktığımda çözmüşlerdi. Linkini atarım. Obsidian ağzını neyse pek canım gitmedi. Dibime geldi eşya olacak ama. Ama ölseydim sıkıntı vardı yani cidden orada. Bütün eşyalar giderdi. Sıfırlandı ya. Progress. Vayla güzel şey. What am I looking at onun uzatması. Güzel bir şeymiş böyle yani. Yükleyin. Zaten şeyin çoğunda var. Modpack'lerin çoğunda var. Olur. Bakayım kaç tane olmuş. İki tane daha kazacağım. Tamamdır. Hemen portalı yapalım. Bu arada son sandık durumumu göstereyim. Gayet hoş bence. Burası ne alemde? İyi. Kulak çok güzel yakıtı. Yoksa kömür dayanmazdı bu cihazlara. Sayelerinde dayanıyor. Hemen bir çakmak yapalım.
Şöyle bir dakika, nerede o film? Ha, tamam buldum. Tamam. Portalı böyle açacağız. Dur nereye açsam elimin uzağında olsun. Ses çıkartıyor. Ya bu arada portalı böyle yapmanızda sakınca yok. Bazılarından bazı abuk sabuk şeyler duyuyorum. Yani yok böyle yapınca şey oluyormuş falan diye. Portalın yeri kötü oluyormuş muymuş neymiş. Yani öldüğünde bilmem ne oldu. Anlamadım ya ama öyle bir şey yok. İkisi aynı. Bakın cehennem nasıl durumda. Minecraft beni harbiden sıkmış ya. O kadar süre oynayınca. Oha. Şeyin içi. Kalenin içi. Fortress. İyi. Ne o lan? O ne? Ananız. Tırstım. Bir de sağlam da vuruyor hayvanlara. Bayağı garip halde ya. O şey falan yüklü. Nether Ores. Ben böyle modları pek sevmiyorum ya. Baksanıza boyut nereye gelmiş. Quartz için gelmişim zaten ben. Nether Iron. Nether Sulfur.
Bakayım ne var başka etrafta. Mesela bu ne? Hellbark Wood. Alalım. İşte sonra ben Biomes O' Plenty'yi niye sevmiyorum? Sevilecek mod değil ki kardeşim. Başka quartz var mı? Tabi vardır. O ne lan? Ha, bunlar pasifmiş. Neyse yine de bir şey dokunmuyorum abi. Imp. Lav geldi. Biz kalp yine mi kalmış ya? Ben buradan gidiyorum. Burası biraz değişikleşmişe benziyor. Bende de şu an yeterli eşya yok savaşacak. Bir de sonra şu taşlara bakayım ne oldu. Ben gidiyorum. Burası da bayağı büyüdü ha benim yer. Yukarıdan bakarsak. Şimdi. Ne yapacağız? Kuvarsımızı bulduk. Oo. Multi-use. Çok istiyormuş ya. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bunlar yapılıyor mu bari?
İhtiyacım var kardeşim, ihtiyacım var. Ha, 4 tane istiyormuş lan. <laughs> Her şeyi unutmuşum. Oh, tam 5'e 5 çıktı. Silaha basacağız bunları. Bayağı sağlam vurar bence bu şu an. Bakayım ne olmuş. Artı 4, artı 4 vuruyor. Aha. Post office. Benim bu kafayı almam lazım. Ne güzel oldu. Lan. Redstone'ları değil. TARDIS. Tamamdır. Lan. TARDIS almadık mı biz? Hı. Evet. Harika oldu. Bir de bugün başka şeyler de yapacağım. Mesela bir tanesi bronz zırh. Şimdi bronz yapmak bildiğiniz gibi. İhtiyacınız olan şey tin ve copper. Tin, tin, tini mini hanım. Neyse. Şöyle iki tane yapalım. Diğer daha çok yapalım. Bronz zırh güzel bir zırh. İşe yarayan bir zırh. Hem demirden daha ucuz. Ve demirden daha fazla koruyor. Şeyin daha az, elmas zırhın daha az dayananı. Bu ne lan?
İçinde öldü. Tamam. Şimdi zırhımız da hazır olduğuna göre şöyle böyle görünüyoruz şu an dışarıdan biz. Hatta emization alırsak full modlu görünüyoruz yani şu an. Kendime şöyle şunlardan eşyalar yapacağım. Kılıcım var zaten. Ya kırmızı baltam olsun böyle. Havalı dursun baltam. Kazmaya gerek yok. Elmas kazmam var. Kürek kırmızı olsun. Kılıcım da var. Dur şimdi şey böyle dizelim. Eşyaları. Tamam, bir tane de şuraya yollayalım bunları. Bunları buraya gitsin. Bunları daha kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Ama şu an çoğu şeyi yaptım istediğim. Şunu da alayım. İhtiyaç her zaman duyabilirsiniz. Bunu her zaman taşıyayım bence. Evet, bu bölüm istediğim her şeyi yaptım. Bronzer, portal, bir de bu, bir de bu, bir de bu aletler. Bunu da şeyini hallettik. Bir sonraki bölüme şuraya bir tane ağaç yeri yapacağız. Tarlası. Kendi çalışacak. Bunu Steve's Cart'la yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın ve tabii ki henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.